Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tane Nasreddin Hoca fıkrası anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Bir gün Nasreddin Hoca eşeğini kaybetmiş, yol, yol, yolda arıyormuş. Ararken de bazen ellerini açıp dua ediyormuş. Diyormuş ki, Allah'ım sana şükürler olsun diyormuş. Komşular çok şaşırmış. Demiş ki birisi, hocam siz eşeğinizi kaybettiniz, neden şükrediyorsunuz diye sormuş. Hoca demiş ki, üstünde ben yoktum, üstünde ben olsam ben de kaybolacaktım demiş. İkincisi de şöyle. Bir gün Nasreddin Hoca'nın canı çok sıkılmış. Saatte artık da akşam olmuş. Birazcık çıkıp gezinme, gezinmek istemiş. Çıkmış. Akşamları da dışarı, dışarı çıkmak yasakmış. Sonra güvenlik güvenlik gelmiş. Demiş ki Na- Nasreddin Hoca'ya, hocam ge- gece gezmek yasak bilmiyor muydunuz demiş. O, hoca da hemen bir cevap söylemiş. Demiş ki, uykum kaçtı, onu arıyorum demiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.